Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Bugünkü programımızda Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde yer alan İngilizce Mütercim ve Tercümanlık bölümünü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Mütercim ve Tercümanlık Bölüm Başkanı Doçent Doktor Selim Soner Sütçü hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Mütercim ve Tercümanlık Bölümünden 2023 yılında mezun olan ve şu anda nanoteknoloji firmasında mütercim tercüman olarak görevine devam eden Beyza Başpınar bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Mütercim ve Tercümanlık 4. sınıf öğrencisi Ahmet Duhan Şahin de bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, adaylar için zor, stresli bir süreç hocam. Dil puanıyla değil mi?
Evet,
Mütercim ve tercümanlık bölümüne aslında adaylarınızı bekliyorsunuz.
evet,
Tabii dil puanıyla giriyorlar ve İngilizce mütercim ve tercümanlık bölümü olduğunda altını çiziyoruz hocam. Ben alanı biraz daha yakından tanıyalım isterim. Çünkü dil alanında tabii ki farklı seçenekler de karşımıza çıkabiliyor.
evet, elbette.
Ama mütercim tercümanlık nasıl bir alan? Neden tercih edilebilir? Kimler için uygun? Biraz bilgiler alalım hocam sizden.
Tabii ki. Vallahi bunun için birkaç şart saymak mümkün. Evvela hem İngilizce hem Türkçe çok iyi hakim olmak gerekiyor. Dilleri sevmek gerekiyor ve bunları da iyi bir şekilde kullanmak gerekiyor. Bunun yanı sıra dış dünyaya oldukça açık, öğrenmeye, kendini geliştirmeye açık olmak gerekiyor. Aslında bu her alanda lazım belki ama bizim alanda daha da fazlası lazım.
Muhakkak. Ama değil mi hocam? Evet.
Çünkü çeviri deyince sadece iki dili bilmek de yeterli olmuyor. Kültürel tarafı da var işin. Hani farklı kültürleri de tanımak, onları araştırıp öğrenmek de gerekiyor. İyi de bir araştırmacı olmak gerekiyor. Yani sürekli gelişmeye açık, entelektüel birikimi olan bir insan olmak gerekiyor. Ve bu işi yaptığınız sürece de devam eden bir şey.
Evet, kendini geliştirmesi gereken bir süreç kişinin.
Evet, evet.
Hocam mütercim ve tercümanlık bölümünü tercih edecek adaylar için nasıl bir 4 yıl bekliyor onları? Biraz bilgiler alalım sizden.
Evet, Evvela ilk geldiklerinde bir dil baraj sınavı var. Hazırlık atlama sınavı. Öncelikle onu geçiyorlar. Çünkü biz burada dili öğretmekten ziyade onu geliştirmeye, daha da ileri götürmeye odaklanıyoruz. Belli bir İngilizce'de yetkinliğe sahip olmaları gerekiyor. Birinci sınıf itibariyle ilk etapta alana giriş derslerini almaya başlıyorlar. Daha çok teorik bilgilerin verildiği, henüz daha çevreye girilmedi ama biraz fikir edindikleri bir yılla geçiyor aslında, dönem oluyor.
Dönem oluyor, evet.
Ve biraz da hani dil konusunda bir takım eksikler varsa bunların da giderildiği bir yıl oluyor. Dediğim gibi tamamen İngilizce öğretmek değil ama daha ileri seviyeye biz onu olabildiğince hazır hale getiriyoruz ki bölümde asıl ana dersler başladığında zorlanmasınlar diye.
Tabii.
Ama çevirinin de teorik bilgisi, altyapısı atılmış oluyor ilk sene.
Hı hı.
Yani onun çok da öyle kolay bir şey olmadığı, sadece dil bilerek yapılacak bir iş olmadığı, bununla ilgili birçok şeyin altyapının hazırlanması gerektiğini de görüyorlar.
Böyle bir yanlış düşünce de var hocam.
Evet, evet.
Yani sadece dili bilmek mütercim tercümanlık için yeterli midir?
Maalesef yani kamuoyundaki dışarıdaki algı o. Yani dil bildiğiniz zaman, İngilizce bildiğiniz zaman rahatlıkla çeviri yapabilirsiniz gibi bir algı var. Asla öyle değil. Zaten bizim öğrencilerimiz geldikleri ilk yılında, ikinci, üçüncü haftalarında özellikle bu çevreye giriş derslerinde söyledikleri o oluyor. Hocam biz hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Meğer ne kadar derinliği varmış bu alanın.
Değil mi? Farklı alanları varmış.
Kesinlikle ve daha da derinleşecek diyorum ben. Daha da görmediğiniz şeyler belki göreceksiniz diye. Hakikaten derinliği olan çok kapsamlı bir alan. Bir de bilimler arası bir alan. Yani sadece belli bir alana özgü bir alandan bahsetmiyoruz yani. Birçok alanı tanımanız, bilmeniz de gerekiyor.
Evet, evet.
Sadece dil bilmekle yetinmeyip başka alanları da incelemek gerekiyor.
Özellikle mütercim ve tercümanlıkta bu biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü çeviri yapılacak olan, değil mi, konuya vakıf olmak, o konuyu bilmek, o konuyu tanımak en azından, yanılmıyorum herhalde hocam.
Evet, kesinlikle. Tabii. Elbette. Yani interdisipliner bir alan olduğu için sizin çevirinin konunuz hayatın her alanından olabilir.
Tabii.
Bir gün hukuk metni çevirebilirsiniz. Tıpla ilgili bir metin, teknik bir metin, bir edebi bir metin olabilir.
Mesela.
Bunları da tabii ki bilmeden yapamazsınız. Belki o alanın uzmanı kadar bilmeseniz de biraz fikrinizin oluşması gerekiyor. Çünkü biraz evvel de söyledik, sadece dil bilmek değil, alanı da tanımak gerekiyor.
Evet, evet.
Yani
Evet, son yıllarda en önemli belki de hocam doğru bildiğimizi zannettiğimiz yanlışlardan bir tanesi. Değil mi? İnternet üzerinden de artık çevirilerin yapılabiliyor olması.
evet, bu özellikle de bu yapay zeka teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte bu iş biraz daha hani biraz daha basitten alınır gibi çok artık rahatlıkla yapılabilecek bir hale geldi gibi bir algı oluşmuş durumda.
Evet, hepimiz de zaman zaman kullanıyoruz.
Evet, kullanıyoruz. Ya tabii ki şu an ciddi bir katkı sağlıyor bize. İşimizi bayağı bir kolaylaştırıyor. Biz de bunları zaten derslerimize entegre etmiş durumdayız. Yapay zeka ile ilgili de çalışmalar yapıyoruz derslerde.
Hı hı.
Bunlar bizim hani Karşı savaştığımız değil, aksine tamamen faydalandığımız, maksimum faydayı sağlayacağımız teknolojiler zaten.
Böyle görmek lazım herhalde.
Öyle görmek gerekiyor aslında. Belki kamuoyunda oluşan algı, hani bu yapay zekanın ilk çıkışıyla birlikte bunlar biraz dil modellerine dayalı teknolojiler olduğu için, hep dil üzerinden de gözüktüğü için sanki böyle tercümanlığı çok fazla etkileyecekmiş gibi gözüktü. Hani bu mesleğin bir anda ortadan kalkacağı falan algısı oluştu ama ya muhakkak bir etkisi olacak ama bu diğer mesleklerden daha fazla değil.
Etkiler mi?
Henüz daha uzun vadeli etkilerini görmedik ama hukukta, tıpta bunun ön çalışmaları var mesela. Emsal davaları yükleyip davaya yönelik bilgiler nasıl hareket edilmesine gerektiğine dair danışmanlık hizmeti veren yapay zekalar çıktı. Tıpla ilgili de tahlilleri inceleyen mesela sizin belli bir süre içerisindeki hastalık ihtimallerinizi hesabını rahatlıkla yapabilen yapay zekalar var. Hani neyle eğitim tamamlanırsa, bu yapay zekanın eğitilirlerse o yönde ciddi boyutta katkı sağlayabiliyorlar.
Evet.
Bu anlamda yazılımcıları da mesela çok fazla etkileyecek belki. Ama dediğim gibi hani bu mütercim tercümanlığı onlardan daha fazla etkileyecek anlamına gelmiyor. Çünkü bizde bu teknolojiler ilerledikçe mütercim tercümanın rolü daha da ileriye konumlanıyor. Daha böyle post editing dediğimiz hani çeviri sonrasındaki asıl detayda düzeltmelerin yapıldığı noktalara geliyoruz.
Değil mi hocam? Tabii.
Burada bizim meslek daha kıymetli, daha uzman, yetişmiş, işi bilen insanlara ihtiyaç var.
İşte yine dönüp dolaşıp dil bilmek aslında mütercim tercüman olmak için yeterli değil sonucuna yine dönüyor hocam.
Kesinlikle. Evet.
Çok önemli. Orada tabii ki ana dile de hakim olmak, yabancı dile de hakim olmak, belki yorum kabiliyeti değil mi?
Evet.
Çok önemli hale geliyor.
Kesinlikle. Yani çevirmen aynı zamanda da iyi bir yazardır aslında. Yani kendini çok iyi ifade edebiliyor olması gerekiyor. Hani dil bilmek deyince sanki hep sadece İngilizce bilmek gibi anlaşılıyor belki ama kendi ana dilimize de çok iyi hakim olmamız gerekiyor.
Tabii.
Onu okuduğumuzu çok iyi anlayabiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü siz ne kadar iyi anlarsanız sizin çevirdiğiniz metinler de ancak o kadar anlaşılacak. Sizin bir şey eksik ya da hatalı anlamanız, yani bir çevirmenin binlerce, milyonlarca insanın onu daha aynı şekilde eksik ve hatalı anlamasını yol açacak.
Hı hı.
Bu yüzden kritik bir öneme sahip. Yani aslında sadece İngilizce değil, yani işin Türkçe tarafı da var. %50'si de bizim işimizin Türkçe.
Ana dil değil mi hocam?
Ana dil, evet.
Şimdi mütercim ve tercümanlık diyoruz.
Evet.
Bölümün aslında iki, değil mi, ayağı var hocam.
İki başlığı var, iki ayağı var. Evet.
<laughs>
Mütercim tarafı işin yazılı tarafını ifade ediyor. Daha çok kamuoyunda o taraf bilinir ama aslında diğer tercümanlık tarafı, sözlü çeviri tarafı da kıymetli bizim için. Tabii sözlü tercümanlık tabii ayrı biraz daha yatkınlık gerektiriyor. Biz de biraz evvel derslerden bahsetmiştik. İşte ikinci sınıf itibariyle yazılı çeviri dersleri, biraz da işte sözlü çeviriye giriş derslerine hazır oldukça öğrencide vermeye başlıyoruz.
Evet.
Bunların da farklı türleri var. İşte ardıl çeviri, simultane çeviri gibi farklı farklı türleri var. Bunların her birini tüm öğrencilerimiz mezun oluncaya kadar alabiliyorlar. Bizim bu anlamda bölümümüzün bir farkı da orada aslında. Maalesef sözlü çeviri eğitimi Daha böyle grup odaklı giden bir eğitim. Kalabalık sınıflarda verilebilen bir eğitim değil. O yüzden de daha çok yatkınlığı olan öğrenciler seçilerek çoğu bölümlerde az bir gruba, işte 8-10 kişilik gruplar halinde verilebiliyor. Eğer öğrencinin de çok isteği, cesareti yoksa buna tercih edilmiyor. Ama bizde kayıtlı olan tüm öğrenciler bu sözlü çeviri derslerini almak zorundalar. Çünkü oradaki politikamız, düşüncemiz şu.
Önemli.
Kendi belki istemiyor ama işin içine girdikten sonra genelde sözlü çeviri çok ön planda olmayı gerektiren bir şey.
Evet.
Mesela bir konferansta sahnede direkt olmanız gerekiyor.
Tabii.
Aynı anda çeviri yapmanız gerekiyor.
Tabii.
Yapacağınız hata çok kritik olabiliyor. Bu yüzden kaygılar olabiliyor. Ama bunun da keyfini aldığı zaman öğrencilerimiz yapmak da isteyebiliyorlar. Bazen biz keşfediyoruz aslında senin buna çok yatkınlığın var diye. O yüzden de tüm öğrencilerimiz bütün dersleri alabilirler.
Aslında kişisel özellikler de burada devreye giriyor muhakkak alanınızda hocam.
Tabii. Tabii.
Ama aldıkları eğitimlerle zaten bu yetkinliklerini geliştirmeye çalışıyorlar.
Tabii geliştiriyorlar.
Hızlı geçen bir süreç gerçekten. Biraz mezunumuzu da yakından tanıyalım. Tekrar hoş geldiniz programımıza. Siz bir teknoloji firmasında çalışıyorsunuz. Şimdi ilk olarak biraz geriye gidelim. Siz mütercim ve tercümanlığı nasıl seçtiniz peki? Tercih dönemini nasıl geçirdiniz?
Ben mütercim tercümanlık istediğime lise 1'de karar verdim.
Hı hı.
Aslında hep bir savunma sanayi hayalim vardı benim.
Öyle mi?
Evet. Ama bir yandan da dile çok büyük bir ilgim vardı. Dilin yapısına, beynin dili öğrenirkenki işleyişine aslında çok büyük bir ilgim vardı. Dil bilim de çok istedim. Ancak dil bilim mezunu birinin savunma sanayide ya da teknik dille iş bulması bir tık daha zor olduğundan mütercim tercümanlığa yöneldim.
Hı hı. Siz kendi alanınızı seçmişsiniz ve onu da uygulamışsınız aslında.
Evet. Evet, ben çok kararlı ilerledim bu konuda.
<laughs> Ne güzel.
Sanıyorum ikinci sınıfın birinci döneminde bizim teknik çeviri dersimiz vardı. Onu Selim hocamdan aldım hatta. Orada hani çoğu tercüman, mütercim tercüman tarafından çok ilgi duyulan bir alan değildir teknik çeviri, teknik İngilizce. Çok monoton görülür ya da çok sıkıcı görülür.
Aslında o alana dair değil mi? Mesela mühendislik alanı ya da sağlık alanı ya da hukuk alanı gibi.
Evet, çok spesifik. Aynen öyle. Evet. Teknik dil çok tercih edilmez. Ya çok sıkıcı görülür ya çok zor görülür.
Zor görülebilir.
Ben bundan keyif aldığımı fark ettim. Bu yüzden bunun üzerine ilerlemek istedim. Şu anda da bunu yapıyorum. Aslında keyifli, zevk alarak yapıyorum. Bu çok büyük bir şey bence. Günümüz mezunlarına bakıldığında.
Savunma sanayinde önemli projelerde belki değil mi görev alıyorsunuz bu anlamda?
Evet, aynen öyle. Buradan önce de bir yazılım şirketinde çalışıyordum.
Hı hı.
1,5 yıl civarında orada çalıştım. Hani ikisi de teknik dil ama aslında ikisi de çok farklı şeyler. Yazılım dili çok farklı, savunma sanayide kullandığımız mühendislik terimleri çok farklı.
Çok keyifli, çok güzel. Bir de bizim bölümümüzün bir avantajı daha var. Öğrenciyken çalışabildiğimiz için farklı alanları deneyimleyebiliyoruz. Ben öğrenciyken sanıyorum birinci sınıfın ikinci döneminde çalışmaya başladım. Yayın evlerinde çalıştım, dil kurslarında çalıştım, çeviri bürolarında çalıştım. Bunların tamamını deneyimledim ve evet, hani neyi istediğimi daha iyi anladım.
<laughs> Hepsini gördünüz.
Teknik dile ne kadar ilgim olduğunu daha iyi anladım. Bu alanda kendimi okurken geliştirmeye başladığım için iş bulmam çok daha hızlı oldu. Ve çalıştığım anda çok daha hızlı ilerledim.
Hocam harika bir örnek diye düşünüyorum
Sevdiğim
Son derece hedef odaklı ve hedefine ulaşan bir öğrencimiz Beyza.
mezunumuz. Değil mi? Hedef odaklı, belirlenmiş ve onlar gerçekleşmiş.
Evet.
Öğrenciyken çalışabilmek aslında alanınız için en önemli avantajlardan bir tanesi diyebiliriz, değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Her iki öğrencimiz de bu konuda mezunumuz ve öğrencimiz bu konuda tecrübeye sahipler. Bunun da bir yolu bizim stajımız var 3. sınıfın ortasında.
Hı hı.
Yani orada da hayatın içine girip kendi istedikleri bir alanda çeviri yaparak tecrübe etmiş oluyorlar aynı Beyza gibi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
İsterlerse kendileri gönüllü olarak farklı yerlerde de yine staj yapıyorlar. Hani bizde bir defalık bir zorunlu staj var ama o onlar için büyük bir fırsat oluyor dışarı açılma konusunda.
Tabii. Ve alanlarını da tercih edebilme aslında.
Tabii.
Şimdi mütercim tercümanlığın farklı alanları var. Tabii farklı alanlarda çalışılabilir, uzmanlık sağlanabilir. Siz aslında henüz öğrenciyken hem çalışmış hem de bu farklı alanları tanıyarak acaba gerçekten ben bu alana uygun muyum diye de test etmişsiniz. Aldığınız eğitimlerin şu anda iş yaşantınıza katkıları neler oldu?
Çok büyük katkısı var. Onu diyebilirim. Yani kendini geliştirmek tabii ki önemli. Bu her sektörde, her meslek için böyle.
Muhakkak.
Ama biz hukuk metinleri çevirisi de aldık. Ve ben bunu kullanıyorum çünkü sözleşme çevirisi de yapıyorum. Ve bu cidden zor bir şey çünkü Türkçedeki hukuk terimleri 1930'lardan kalma. Hani her İngilizce bilen ya da her Türkçe bilenin yapabileceği bir şey değil aslında hukuk metinleri çevirisi. Bu alanda hem teknik çeviri hem de hukuk metinleri çevirisi, bu iki ders sadece bir örnek. Benim çok işime yaradı.
Hı hı.
Aynı zamanda biz okuduğumuz süreç boyunca iletişimi de öğreniyoruz. Dili nasıl kullanabiliriz? Evet, dil biliyoruz ama etkili kullanabiliyor muyuz? Ya da vücut dili aynı şekilde. Ya da işaret dili çevirisi eğitimi de aldık.
Çok önemli. Hı hı.
Bu çok büyük bir şey değil gibi geliyor birçok kişiye ama bu da benim işime yarıyor. Hani nerede çıkacağını bilemiyorsunuz.
Hı hı.
Aslında hemen hemen her şirkette işitme engelli personeller de çalıştırılıyor.
Hı hı.
Ben burada üniversitedeki eğitimimi kullandım. Bu çok özel bir şey benim için. Beni çok mutlu eden bir şey.
Çok da bilinen bir alan değil aslında hocam, değil mi?
Evet, evet. İşaret dili fazla da eğitimi verilmiyordu aslında. Çok sınırlıydı. Benim de dikkatimi çeken o oldu aslında. Tamamen mütercim tercümanlıkların konusu olması gereken bir alanken İvedilikle bu dersi vermek için tüm imkanları zorlayarak 3 yıl önce bölümümüzün kataloğuna ekledik ve de çok öğrencilerimizden de talep gördü. Sonuçta çeviri yaparken de biraz evvel kamuoyundaki yanlış algıdan bahsetmiştik. Sadece bir dilden bir dile aktarım değil aslında. Çeviri aynı zamanda dil içi de olabilen bir şey.
Tabii.
Mesela eski bir metni güncellemek de bir çeviri.
Öyle değil mi?
Sembollerle de yapılan aktarım da bir çeviri. Bu işaret dili de buna dahil.
Çeviri. Evet.
Ve de bu konuda da ciddi de ihtiyaç var. Bizim bu noktada bölümümüzün avantajı da şu aslında. İşaret dili deyince Türkçe konuşulandan Türkçe işaret diline gibi anlaşılıyor belki ama bizim öğrencilerimiz İngilizce bildikleri için İngilizce konuşulan bir metni, konuşmayı ya da daha doğrusu Türkçe işaret diline aktarabiliyorlar.
Anlaşılıyor. Çevirebiliyorlar.
Yani daha da az bilgisi olan insanların olduğu yani bir alanda da yetişmiş oluyorlar.
Değil mi hocam? Tabii. Uzman sayısı eminim çok az ve bu alanı da iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Uzman sayısı az, evet. Yani kesinlikle ben ayrı bir meslek gibi de görüyorum onu yani. Sırf o dersi almış olmaları bile onlara ayrı bir kapı açıyor.
Evet, evet. Çok önemli ve ilerletebilmek de mümkün henüz öğrenciyken. Devam edeceğiz sohbetimize. Sevgili Ahmet Duhan Şahin, 4. sınıf öğrencisi.
Merhabalar.
Tekrar hoş geldiniz. Nasıl seçtiniz bu alanı?
Benim bu alana gelme hikayem biraz karmaşık. Ben normalde sayısal öğrencisiydim ama İngilizceye hep bir yatkınlığım vardı.
Öyle mi?
Küçük yaştan itibaren babam bana İngilizce konusunda yardımcı olmuştu, öğrenmem konusunda. Sonrasında alanın içine girdiğimde, ya ben her zaman bir şeyleri öğrenmeyi seven bir insandım. Alanın içerisine girdiğimde şunu fark ettim. Mesela medikal çeviri alıyoruz, arkadaşımın dediği gibi teknik çeviri aldık, hukuk çevirisi aldık.
Hı hı.
Yani biz farklı alanlarda gerekli bilgilere ulaşmak zorunda kaldık diyelim ya da onlara maruz kaldık. Günün sonunda bir doktorla ya da bir avukatla belirli seviyede bir sohbet edebildiğini görünce insan diyor ki ya evet gerçekten bilginin bir gücü var ve ben aynen öyle o jargona, o mesleğin normlarına adapte olabilmek gerekiyor çevirileri yapmak için.
Değil mi? Kültürel seviyeniz de eminim artıyor. Evet.
Yani bu alanın içerisine girince anladım ki ya gerçekten yapabildiğim bir şeymiş, yatkınlığım olan bir şeymiş.
Doğru yerdeyim dediniz.
Aynen öyle. O şekilde ilerledim.
Nasıl geçiyor öğrencilik?
Ya öğrencilik hayatı güzel geçiyor diyelim. Ben her zaman derslerime odaklanan bir insan oldum. O yüzden çok zorlandığımı söyleyemem. Üstten
Disiplinli çalışmak her zaman değil mi?
evet.
Avantajlı.
Bir son güne bırakılacak bir alanda <laughs> değiliz gerçekten.
Mümkün değil tabii ki, tabii ki.
Evet. Ya okul hayatı benim için donanımlı bir şekilde ilerledi diyebilirim. Ben de işaret dili eğitimi aldım. Ya dediğim gibi bir sürü bilgi edindik ve bunları nasıl kullanabileceğimizi öğrendik. Hayatın içerisinde dilin nasıl kullanıldığını. Yani tercümanlık deyince sadece işte o dili bilmek yeterli değilmiş gerçekten.
Hı hı.
O kültürel normları bilmek, o ikili insan arasındaki o ikili ilişkinin hangi derinlikte olduğunu bilmek, o ortamı, bağlamı analiz etmek. Ya bunlar gerçekten hayatımıza entegre edebileceğimiz şeyler. Ben de ettim, öyle ilerliyordum. <laughs>
Sizin de henüz öğrenciyken iş hayatı tecrübeleriniz olmuş değil mi?
Evet. Evet, birinci sınıfta başladım ben. Benim ekonomi alanında kripto daha doğrusu spesifik olarak, borsa diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
Bu alana ilgim vardı ve benim biraz şanslı olduğum nokta benim tanıdığım insanlar benim alanımda bu işi yapıyordu. Yani benim çevremde bu işi yapan insanlar vardı ve Ya onlar bir şekilde vesile oldu diyelim. Ben başladım. İlk başta stajyer olarak başladım bir kripto borsasında. Sonrasında bana bir iş teklifi geldi. O iş teklifinde part-time olarak çalıştım. Sonra kendimi kanıtladım. Tek başıma bütün bir şirketin Türkçe dili bana aitti. 1,5 sene boyunca. Zorlu bir süreç oldu ama yapabildiğimi gördüm. Yani aynen öyle.
Büyük bir tecrübe kazandırmıştır diye düşünüyorum.
Basamakları teker teker çıktım o anlamda.
İleriye dönük planlar, projeler var mı peki?
Ya bu alanda ilerlemek istiyorum ama bizim alanımızın, yani genel olarak çeviri alanında belirli regülasyonların çok büyük önemleri var.
Öyle mi?
Yani belirli alanlarda belirli şeyleri yapabilmeniz için mesela finans alanında regülasyonlar çok önemlidir. Belirli pazarlara açılmasını sağlar şirketlerin. Türkiye o konuda farklı ilerliyor diyelim. Genel olarak iş imkanı var. Benim yapmak istediğim aynı şekilde kriptodan ilerlemek. Yani finans alanında ilerlemek istiyorum.
Siz de yine teknik bir alanda ilerlemek istiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Hocam, baktığımız zaman daha çok mezunlarınız böyle teknik alanlara mı yönleniyor? Ne yapıyorlar? Tabii en önemli <clears throat> sorulardan biri mezuniyet sonrası iş imkanları çünkü.
Evet. Daha böyle bir yeni nesil alanlar biraz daha hani daha popülerliği artan işte nanoteknoloji, işte kripto para teknolojileri, borsa gibi.
Değil mi? Borsa tabii.
Tabii bunlar çağın yeni meslekleri, yeni de ortaya ihtiyaçlarla ortaya da çıkıyorlar.
Evet. İhtiyaçları belki.
Teknik anlamda ciddi bir ihtiyaç da var sanırım o noktada. O yönde ciddi ilerlemeler var. O sebeple daha çok tercihler o yönde oluyor diye düşünüyorum.
Daha çok tercih. Peki mezuniyet sonrası baktığımız zaman hocam, mütercim ve tercümanlık bölümü mezunlarının iş imkanları nelerdir farklı olarak?
İşte hayatın birçok yerinde olabildiği için mütercim tercüman çok farklı sektörlerde çalışma imkanı var. Birçok kamu kurum ve kuruluşlarında ihtiyaç var. Özel şirketlerde ihtiyaç olabiliyor.
Hı hı.
Dediğim gibi çevirinin konusu her şey olabilir.
Evet.
Nerede ihtiyaç varsa orada bir çevirmen olabiliyor yani. Bu medya sektörü de olabilir, işte dijital platformlar olabilir. Bunun da farklı türleri söz konusu. Artık bu anlamda yani profesyonel yetişmiş çevirmene de ciddi ihtiyaç var.
Çok.
Hani biraz evvel bahsettik belki yapay zeka vesaire benzeri teknolojilerle bu iş biraz daha kolaylaşmış gibi gözükse de bir uzman elinden geçmesi gerekiyor.
Tabii.
Yani kaliteli, niteliğin çok önem arz ettiği bir noktada.
Tabii. Gerçekten doğru mu yapılmış değil mi hocam?
Yani son işin onayını verecek uzman isimlere daha çok önem var artık.
Hı hı. Hı hı.
Onu da sağlayacak olan bizimki gibi bölümler, yani bu uzmanları yetiştiren bölümler.
Muhakkak. Muhakkak. Sevgili Duhan'a sormak isterim. Öğrencilik evet güzel, dersler kıymetli. Bir taraftan da iş tecrübeleri ediniyorsunuz ama kampüs yaşamı da çok eminim etkili oluyordur öğrencilik hayatınızın bu anlamda tecrübe edinmeniz konusunda tabii ki.
Kampüs yaşamında şöyle ben profesyonel olarak basketbol oynuyordum. Kampüsümüzdeki spor imkanlarından oldukça yararlandım. Bayağı güzel anılarım oldu <laughs> basket sahasında.
Hı hı.
Onun dışında belirli kulüplere katıldım. Etkinliklerinin bazılarına tam anlamıyla katılamasam da o kulüplerin hani varlığı. Yani üniversite deneyimi bence her insanın yaşaması gereken bir deneyim. Şu anlamda Toplumun tam anlamıyla her rengini görebildiğiniz bir yer aslında üniversite. Çünkü size ters olabilir, yakın olabilir, her türden insan var toplumumuzda. Ve bu insanların birbiriyle anlaşabildiği, herkesin aynen öyle, herkesin kendi çevresini oluşturabildiği, yani kendi o daire dediğimiz alanı oluşturabilmesi yani insana farklı bir bakış açısı katıyor.
İletişim içinde olması. Ki alanınız içinde hani bu farklı alanları iyi tanıyabilme açısından da farklı fakültelerle, belki farklı değil mi bölümlerle.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Çok mühendis arkadaşıma yardımcı oldum ben çeviri konusunda.
Öyle mi? <laughs> Ne güzel. Ne güzel. Gerçekten kıymetli. Sizin de bu anlamda güzel geçti mi öğrenciliğiniz?
Çok güzel geçti. Ben okulun kadın Amerikan futbol takımında oynadım 4 yıl boyunca. Takım bir yerde benim ailem gibiydi. Zaten hayatımın çoğu kampüste geçiyordu. Çünkü dersten çıkıyorum, antrenmana gidiyorum. Antrenman akşam 8.30-9'a doğru bitiyor. Zaten sabah 9'da buradaydım. Tüm günüm buradaydı.
Tüm gün kampüste.
Takım bana şöyle bir şey kattı. Çok farklı bölümlerden birçok insanla tanıştım. Mesela hukuk okuyan bir arkadaşım vardı. O ihtiyacım olduğunda onunla tartıştım. İşte Amerikan Dil Edebiyatı'nda okuyan arkadaşlarım vardı. Gerektiğinde dil konusunda arkadaşlarımla tartıştık, konuştuk.
Tabii ki. Destek oldunuz birbirinize.
Aynen öyle. Mühendis arkadaşlarımız aynı şekilde. Mühendisler biz de birbirimizin çok işine yarıyoruz diyebilirim.
Ne güzel, ne güzel.
Aynen öyle. Onlar bizim işimize yarıyor, biz onları.
Destek güç değil mi?
Aynen öyle. Böyle birbirimizin arkasında duruyoruz. Güzel oluyor. Ben çok sosyal kulüplere katıldım diyemem. Bölümümüzün çeviri kulübündeydim.
Hı hı.
Takım ve çeviri kulübü benim zaten zamanımın büyük bir çoğunluğunu alıyor. Bir yandan da çalıştığım için fazlasıyla.
Eminim yeterli oluyordu sizin için. Evet, gerçekten önemli bir süreç ama bu süreci dolu dolu geçirmek en güzeli gerçekten.
Evet.
Hocam az bir vaktimiz kaldı. Çift anadal, yan dal, Erasmus gibi fırsatlar yine eminim var.
Evet.
Belki ikinci bir yabancı dil, üçüncü bir yabancı dil imkanı var.
Kesinlikle. Bizimki gibi işi dil olan bölümlerde artık o ilk dili hiç saymıyoruz bile.
Çok önemli.
Yani ikinci, hatta olursa üçüncü dil de önemli. Şu noktada önemi de fazla aslında. Biz burada teorik bilgiyi, çevirinin nasıl yapılacağına dair bilgiyi veriyoruz. Belki de ikinci bir dili de iyi bir şekilde eğer ilerler geliştirirse öğrencilerimiz o dilde de çeviri yapabilirler. İkinci bir fırsat daha olabilir onlar için. Bu çift ana dil yan dal konusu da önemli bizim için. Biraz evvel de bahsettiğimiz gibi sadece dili bilmek yeterli değil, belli alanda da uzmanlaşmak gerekiyor. Yani artık ben her şeyi çeviririm, mezun oldum, her konuda hakimim diyebilmemiz mümkün değil. Her alan ciddi bir derinliğe sahip.
Muhakkak, muhakkak.
Öğrencilerimizle biz bu yönde yönlendirmelerde de bulunuyoruz. Onların daha çok ilgili oldukları alanda, işte örneğin işte Duhan'da olduğu gibi, Beyza'da olduğu gibi onlar daha çok teknik tarafta, ekonomi tarafında ilerledi Duhan. İşte her öğrencimizden de benzer şeyleri yapmalarını istiyoruz. Daha o alanda ilerleyip biraz daha uzmanlaşıp onunla ilgili dersler alıp diğer bölümlerden de İster bunu yandalla da yapabilirler ya da gidip illaki yandal da yapmak zorunda değiller.
Değil mi hocam?
O bölümlerin bazı temel derslerini alarak da belli bir bilgiye sahip olabilirler.
Seçmeli derslerle.
Seçmeli ders olarak üniversitenin ortak havuzunda yer alan birçok ders var öyle her bölümün açtığı.
Bu da bir fırsat.
Bunları da alıp edinebilirler. Hatta ileride belki mezun olunca yüksek lisans da yaparak o alanda daha da uzmanlaşıp ilerleyebilirler. Ki bizim tavsiye ettiğimiz de bu. Belli bir alanda uzmanlaşıp daha derine inmek.
Değil mi? Başarıyı daha çok getirecek konulardan bir tanesi.
Evet.
Süremizin sonuna gelirken son birer cümleyle ben mesaj rica edeceğim adaylara. Mezunumuzla başlayalım.
Başlayalım. Ne diyebilirim? Merak etmeyen biri mütercim tercüman olamaz. O yüzden merak önemli. Merakının peşinden gitmek de aynı şekilde çok önemli. Meraklı herkesin tercih edebileceği bölüm diyebilirim.
Merak önemli gerçekten.
Kesinlikle.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sevgili Duhan.
Benim öğrencilik hayatım ve çalışma hayatım boyunca kendime kazandırdığım tek şey şu. Bütün emeklerim ve bütün çabalarım bir karşılığı var. Bu alana ilginiz olsun ya da herhangi bir alan olsun. Elinizden geleni yaptıktan sonra gerçekten bir şeyler gerçekleşiyor. O yüzden istikrarlı ve güzel bir şekilde çalışmalarını temenni ediyorum. Buraya geldikten sonra da ve çalışma hayatlarında da aynı şekilde.
Gelsinler, birebir bilgiler alsınlar.
<laughs> Tabii ki.
Tanıtım günlerini kaçırmamasınlar. Ben bu hatırlatmayı da sık sık yapıyorum programlarımızda. Başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Hocam son mesaj, son söz sizin adaylar için.
Aynen öğrencilerimizin söylediklerine katılıyorum ben de.
<laughs>
Öğrenmeye, kendini geliştirmeye meraklı, dinamik tüm öğrencilerimizi bekliyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgileri paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız, zaman ayırdınız bizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde yer alan İngilizce Mütercim ve Tercümanlık bölümünü bugün daha yakından tanıdık değerli konuklarımızdan. Merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.